Şimdi baktığımız zaman piyasada dolaşan sahte haberlerin toplam haber hacminin çok azını oluşturduğunu görüyoruz. yüzde bir ila yüzde üç arasında değişiyor. Ama bu dezenformasyon etkisi hacminden çok çok daha fazla oluyor. En önemli işlevlerinden bir tanesi çerçeveleme etkisi. Bazı sorunlara nasıl baktığımızı oradaki dezenformasyon belirliyor. Başka bir etkisi de öncülleme etkisi. Bize hangi perspektifi öne getireceğimizi, hangi konuyu öne getireceğimizi belirlediği için dezenformasyon toplam sayısından çok çok daha fazla etki yaratıyor. En önemli şeylerden bir tanesi şu, ana akım medya dezenformasyondan beslendiği için onu yeniden üreterek etkisini çoğaltıyor. Yapılan analizler aslında reklam kampanyalarının ya da benzeri bilgilendirme kampanyalarının seçmen davranışı üzerindeki etkisinin çok az olduğunu söylüyor. Böyle baktığımız zaman dezenformasyonun seçmen davranışı üzerine bir etkisi olmamasını bekleriz. Ama gördüğümüz şey şu ki aşırı radikaller üzerinde dezenformasyonun etkisi fazla olabiliyor ve daha önemlisi ortalama bir seçmen üzerinde de medyaya olan güveni azaltarak bu kurumların yıpranmasına yol açıyor.